Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni kuşumu gösteriyorum. Evet, bugün yeni bir tane kuş aldık. Adı Maviş. Şöyle. Dişi bir kuş. Ayrıca çok da güzel. Ben çok seviyorum böyle kuşları zaten. Çok tatlı. Çok tatlıymış bunlar. Çok fazla tatlıymış. Şimdi yeni kuşu 2 dakika alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim size. Görünüyor mu? Aynen görünüyor. Şöyle arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Tabii ki şekeri olmazsa olmaz. Şekerim olmazsa olmaz. Gel bakın. Gel bakayım. Gel kız. Bu da erkeğimiz. Bunlara yakında yuva alacağız. Çiftleşecekler. Şu an zaten çiftleşmeleri lazım. Yani sadece kuşumu gösterecektim. Bu kadar tatlı olsaydık ben hemen Kur'an'a geçerdim. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar.